Sevgili izleyen, bilmeyenler için bilgiyi not düşün ben. Antalya'nın, yani bu memleketin en güzel illerinden bir tanesinin medar iftiharı Antalya'nın temiz su kaynaklarından biri Kırkgöz Göleti. Çok da güzel bir ismi var. Aslında bu gölet bir doğa harikası. Bütün dünya bunu böyle kabul ediyor. Hayat kaynağı ama sorumsuzluk yüzünden yok olmanın eşiğine gelmiş. Niçin diyeceksin? Suyun üstü çamur ve çöple kaplanmış. Suyun altı ise çok daha kötü durumda. Ya bildiğin balçık. Temiz de değil, su da değil artık. Hele kaynak, hele hayat kaynağı hiç değil.
Hem cam hem plastik şişeler, metal tenekeler, leğen, bebek bezi, maskeler, poşetler dolusu çöp. Hepsi tek bir göletten çıktı.
Karada ne varsa her şey suyun altında var.
Tenekeler, atık şişeler, araba contası, çamaşır leğeni. <laughs>
Kırkgöz Göleti Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde turizm kentinin en önemli temiz su kaynaklarından, ayrıca turkuaz rengiyle de büyüleyici. Göl yüzeyinde ve çevresinde özellikle son bir yılda kirlilik arttı. Akdeniz Üniversitesi Sualtı Topluluğu belediye ekipleriyle birlikte temizlik için göle daldı.
İnsanlarımızın duyarsızlığı, buraya gelip yiyip içip bütün çöplerini su kaynaklarına atması düşündürücü. İnsanoğlu niye böyle acımasız anlayamıyoruz.
Suyun altı yüzeyinden çok daha kötü durumdaydı. Onlarca teneke, sayısız plastik şişe. 14 kişiden oluşan ekip suyun tabanından poşet poşet çöp çıkardı.
O kadar çok küflenmiş teneke ve atık maddeler var ki dağılmış aşağıda. Elimizle tuttuğumuz anda dağıldığını gördük. Ve bunlar oksitlenerek Antalya'nın içme su kaynaklarına inanılmaz derecede kirlilik ve zarar vermekte.
Su kaynaklarına atılan çöpler zamanla içme sularını da olumsuz etkiliyor. Deniz canlıları da cabası.
Plastik pet şişeler, çocuk bezi, kadın bezi, maskeler. Sadece şurada 10 metrekarelik alandan bu çöpü çıkardık. Adeta çöplük olmuş burası.
Su kaynaklarının korunmasında en önemli görevlerden biri de çevreyi temiz tutmak. Bu yüzden bilinçli olmak şart. Çünkü su eşittir yaşam demek.